Veli enişte.
Berrin ne yapıyorsun? Veli sus.
Anne yapma ya.
Ne yapıyorsunuz?
Rezil olacağız hadi.
Berrin.
Ne oluyor ya burada akşam akşam? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya kusura bakmayın bizim hanım biraz dellendi de Aziz Bey.
Sinir krizini evinde geçiremiyor mu?
Begüm sen odana çıkar mısın? Anneciğim siz de müsaade edin biz halledelim.
Neyi hallediyorsun Meral? Ne oluyor? Biri bana anlatabilir mi?
Meral, bunlar bana verdiğin kıyafetler. Al, bunlar da senin verdiğin terlikler. Geçen bir pirzola göndermiştiniz, onu da yedik, helal edin artık.
Ya teyzeciğim niye böyle yapıyorsun? Bizim olan her şey zaten sizin aynı zamanda.
Yok kuzum öyle olmuyor. Benim kızlarım dimdik bir anne istiyormuş. Gururlu bir anne istiyormuş. Bundan sonra sizden bir çöp bile alamam.
Çok sağ ol anne ya. Şu an çok gurur duyuyorum seninle.
Çekil. Topla şunları. Topla. Topla şunları. Gelmiş bir de şov yapıyor evimin ortasında. Yeter be!
Aziz enişte senden aldığımız evin peşinatını da ödeyeceğiz. Hemen değil de senet gibi.
Ya teyzeciğim saçmalama neyi geri ödüyorsun?
Duygu sömürüsü yapıyor.
Tamam. Begüm. Begüm.
Aziz.
Kağıt kalem getir.
Aziz lütfen. Artık bu saçmalık bir son bulsun olur mu? Veli enişte sen de böyle bir şey söylesene ne olur.
Ne diyeyim?
Kızım çekil. Aziz Erdemli'ye olan 25 bin lira borcumu bir ay sonra ödeyeceğimi taahhüt ediyorum. İmzala hadi.
Baba şaka yapıyorsun.
Hayır gayet ciddiyim Aleyna. Hadi imzala.
Anne, hadi imzalasana.
Ne oldu Berrin? Yemedim. Yemiyorsa res çekmeyeceksin. Anladın mı? Hele bana hiç res çekmeyeceksin.
Buyur beyim. İmzaladım. Rahatsızlık verdik. Kusura bakmayın. Hadi. Hadi.
Aysel.
Hadi.
Enişte. Yapmayın böyle dur.
Verin topla şunları.
Bu ne baba? Bu ne? Bu mu baba? Gerçekten bu mu? Anneciğim. Anneciğim yapma böyle. Ne olur yapma. Anne.
Hadi hadi.
Anne. İnşallah asla sana benzemem.
Oh. Hadi ben delilendim. Enişteme ne oluyor? Hakikaten ödeyeceğiz mi biz o parayı ya?
Ödeyeceğiz dedik. Ödeyeceğiz. Hadi durmayalım daha burada. Hadi.